Weyler bile. Kızıl kurt. Kızıl kurt.
Kızıl
Jade kızıl kurt. Yeah. Diyorlar ki Nurdi gel dışarı. Para mı var lan, çıkayım dışarı. Gidelim mi? Aşağıdaki kafeye çay bile olmuş beş T L'ye. Okula gidiyorum poğaça ayran. Bir buçuk liraya ayran mı olur lan? Git bir koca bul nikahlan. Üstelik zengin ve İtalyan. Cüzdanında yirmi kuruş, direktör istiyor elli kuruş. Bir dolar sekiz T L bu euronun haline ekonomi bıraktı beni. Hamile. Olsun şimdi kuzul kurt. Açlıktan midemde çıkacak kurt. Nurdi bu gidişle parayı unut. Evlen benimle özlem kur.
Fakirim.
Fakirim, varoşum. Fakirim, varoşum, yok beş kuruşum. Fakirim, varoşum.
Fakirim.
Fakirim, varoşum, yok beş kuruşum. Fakirim, varoşum. Fakirim, varoşum, yok beş kuruşum. Fakirim, varoşum. Fakirim, varoşum ve yok beş kuruşum. Sakın benden borç isteme, don alamadım götüme. Sizinle dışarı geleceğim, her boku yiyeceğim.
Her boku yiyeceğim.
Hesabı ödemeyeceğim, size kitleyeceğim. Çünkü galiba anlamadın. Ben fakirim, borç alamazsın. Okula elli lira mı getirdin? Tost ısmarlatır kaçamazsın. Hesabı ben ödemem bebeğim. Borcunu on yıl sonra veririm. Pinti değil sadece fakirim. Bu şarkıyı tuvalete besteledim. Anlamadın galiba fakirim. Netflix'e paramı vereyim. Filmleri kaçak sitelerden izlerim. Çünkü ben lanet bir fakirim. Fakirim, varoşum.